İkinci haftanız kontrole geldiniz.
Evet.
Bantlarınızı değişeceğiz. Tamam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yalnız burunda bayağı çok öncesi sonrası paylaşsak olur mu? O zaman ben de çekeyim fotoğrafı. Şöyle gel istersen diğer tarafa dönebilirsin. Tamam, şöyle gelebilirsin. Başını kaldır biraz. Tamamdır, geçmiş olsun. Hemen hemen her gün en az beş on kişi kliniğimize burun estetiği amacıyla başvurmaktadır. Günümüzde çok popüler olmuş. E, fakat şunun bilinmesi gerekiyor ki estetik sırf estetik kaygılarla bir burun estetiği yapılmaması gerekiyor. Önceliğimiz her zaman hastanın bir sağlık sorunu var mı? Neden hasta bize başvuruyor? Bu estetiği, burun estetiğini isteme amacı ne? Bunları sorgulamak, hastayla detaylıca konuşmak, bir sağlık sorunu olup olmadığını tespit etmek. Eğer hiçbir sağlık sorunu yoksa biz estetik önermiyoruz. Fakat işte hastanın nefes problemi yoksa bile bazı durumlarda burun estetiği önerdiğimiz oluyor. Bunlar ne gibi durumlar? Hastanın burnunun yüzüne göre aşırı büyük olması, burnunun aşırı e, özgüvenini kıracak derecede ucunun düşük olması, işte büyük olması, eğri olması, bu problemler için de yapılabiliyor. Ya da hastada nefes alma problemi olması, solunum problemi olması gibi nedenlerle burun estetiği yapılabilmektedir kliniğimizde. Öncelik sağlık her zaman. Estetiğin modası olmaz. Hani şu an modadır ben de gideyim yapayım diye bir şey kesinlikle olmaması gerekiyor. Eğer hastanın bir sağlık problemi yoksa gerçekten burnu da aşırı derecede büyük, özgüven kırıcı, ciddi bir problemli bir burun değilse kesinlikle sırf işte burnun biraz kemerli, ucu biraz düşük, hafif derece şiş, hafif büyük, bunlar için ameliyat yapılmaması gerekiyor. Biz bunu önermiyoruz. Çünkü her ameliyat iyiye gidebildiği gibi riskleri var. Bir şeyi yapmaya çalışırken o burun daha kötüye gidebilir, komplikasyon gerçekleşebilir. Ya bu işin modası olmaz. Çünkü beş yıl geçer, hasta bu sefer kemerli burun moda olur, gelir başka bir şey ister. Yani bu iş moda için yapılmaz. Kesinlikle sağlık sorunu yoksa biz kolay kolay dokunulmaması taraftarıyız. Hastalarımız şunu bilmelidir ki bu ameliyat yaptım oldu bitti diye bitmiyor. Bunun en az bir iki yıllık süren bir iyileşme süreci var. Hasta bunun bilincinde olmalı.
Bu bir iki yıl içerisinde burun çeşitli değişimler geçiriyor. Hasta buna bir iki yıl boyunca dikkat etmek zorunda. Belli şeyleri yapmayacak, e, önerdiğimiz takiplere gelecek, e, ayda bir, üç ayda bir, altı ayda bir kontrollerini yapacak, darbe almayacak. Belki erkek bir hastaysa futbol hayatına ara vermek zorunda kalacak. Bazı şeylerden feragat edecek maalesef. O yüzden ameliyat oldum bitti gibi düşünülmemesi gerekiyor. Belki de bütün hayatınızı etkileyecek. Ameliyattan sonra genellikle yapılmaması önerilen şeyler: altı ay boyunca gözlük takmamayı öneriyoruz. üç ay boyunca sauna, hamam, yüzmek gibi aktivitelerde bulunmamasını, verilen masajlarını uygulamasını, burun bakımını yapmasını, takiplerine gelmesi önerdiğimiz şeylerdir.
Teşekkür ederim. Gülsüm ben. E, ameliyat sonrası ikinci haftam. Sürecim gayet güzel geçti. Biraz sağlık sorunlarım vardı. Beraberinde güzel bir görünüş olsun diye e, geldim. Şu an için çok memnunum.